Ferhat Bey merhabalar.
Merhaba Beyza.
Çok yoğun bir hafta oldu.
Evet, gerçekten geçtiğimiz hafta pazartesiden bu yana özellikle her gün gündemin değiştiği bir hafta oldu. Her gün başka bir gündeme uyandık. Tabii terör saldırısı da vardı, yüreğimizi yaktı, şehitlerimiz var. Hepsini konuşacağız birazdan ama ondan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hala abone olmayanlar varsa abone olmanızı rica ediyoruz. Videolarımızı beğenmeniz ve yorum yapmanız çok önemli. Çünkü ne kadar fazla yorum yaparsanız biz de sizlerin yorumlarını buradan dile getirmeye gayret ediyoruz. Gündeme geçebiliriz.
yirmi üç Ekim Çarşamba günü TUSAŞ'a terör saldırısı düzenlendi.
Evet, beş tane şehidimiz var. Allah şehitlerimize rahmet eylesin, şehitlerimizin ruhu şad olsun. Tabii o saldırı sonrasında Türk Silahlı Kuvvetlerimiz özellikle sınır ötesinde terör yuvalarına yönelik ciddi reaksiyonlar verdi ve TUSAŞ'ta üretilen Anka insansız hava araçlarımızla, yine Roketsan'ın ürettiği, Türk mühendislerin ürettiği mühimmatlarla terör yuvaları yerle bir edildi, imha edildi. yüz kırktan fazla terörist etkisiz hale getirildi ve her geçen dakika bu sayı artmaya devam ediyor. Aslına bakarsan zaten hani ondan önceki süreçte de özellikle sınır ötesinde yaptığımız çok önemli harekatlar var. Teröristanı kurdurmama adına terör odaklarını bir bir yok ediyor silahlı kuvvetlerimiz. E, TUSAŞ'ın intikamını da özellikle çarşambadan sonra gerçekleştirdiği daha da yoğun operasyonlarla, çünkü meşru bir hak söz konusu. Suriye topraklarından giren bir teröristin Türkiye'de terör eylemine imza atması artık uluslararası hukuk bakımından da Suriye'nin daha da içerisindeki terör yuvalarını imha etmemiz noktasında bize de olanak sağladı. Tekrar şehitlerimize Allah rahmet eylesin, ruhları şad olsun. Burada tabii birçok amaç var. Yani terör eylemlerinin amacı işte insanların hayatlarını kaybetmesi değildir. Beş kişinin hayatını kaybetmesi değildir. Oradan verilmek istenen bir takım mesajlar vardır. O mesajların aslında ne olduğuna biraz da bakmak lazım ve bu mesajlara nasıl cevaplar verildiğini de göz önünde bulundurmakta ben fayda görüyorum açıkçası. Cuma günü bir yazı yazmıştım Haber yedi'de. Win-win diye. E, biliyorsun İngilizce'de win-win kazan kazan anlamına geliyor. Yani TUSAŞ'a gerçekleştirilen saldırının altında birçok mesaj var ve terör örgütleri ile birlikte onların ipini tutanların hep beraber kazanacakları bir eylem planlamışlar ama bilmiyorlar ki Türkiye'de bu planlar her zaman aksine işler. Başka coğrafyalarda belki istedikleri sonuçları alabilirler ama Türkiye'de başka coğrafyalarda aldıkları sonuçların aynısını değil, tam zıttını alırlar. Bunu da aslında birazdan konuşuruz. Zamanlaması öncelikle çok enteresan. Geçtiğimiz hafta Salı günü Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin P K K'nın lağvedilmesine yönelik yaptığı çağrının hemen sonrasında savunma sanayi açısından çok önemli bir fuar olan Saha Expo fuarının düzenlendiği bir esnada Türkiye'nin katılma yönünde çok önemli adımlar attığı BRICS zirvesinin toplantısının yapıldığı esnada bu saldırının gerçekleşmesinin gerçekten zamanlama bakımından tesadüf olmadığını söylemek lazım. Çünkü bu coğrafyada, bu topraklarda tesadüfe asla yer yoktur. Bunu unutmamak lazım. Terör saldırısının yapıldığı yerin eski ismi Kazan. Sayın Cumhurbaşkanı'nın BRICS zirvesi için bulunduğu şehrin, Rusya'daki şehrin ismi Kazan. on beş Temmuz darbesinin merkez üslerinden bir tanesi, eski ismi Akıncı Üssü, şu anda Mürtet olarak geçen, üssün de içinde olduğu bir ilçe Kazan ve on beş Temmuz sonrasında Kahraman Kazan ismini alıyor biliyorsun. Bir gün öncesinde de, yani iki gün öncesinde de hatta bu saldırının FETÖ terör örgütü elebaşının öldüğünü de hatırlatalım. Şimdi burada ne gibi mesajlar verilmek isteniyor? Bir, biz Türkiye'nin iç cephesinin güçlenmesini istemiyoruz. Türkiye'yi ayrıştırmaya devam etmek istiyoruz. Türkiye'nin savunma sanayisinin güçlenmesi özellikle küresel emperyalist yapının son derece canını sıkıyor. Hatta şunu diyorlar, yani özellikle aslında bu mesajı vermeye çalışıyorlar daha doğrusu. Özellikle insansız hava araçlarını üretmeniz ve kendi savaş uçağınızı üretmeniz bize olan bağımlılığınızı neredeyse sıfıra indiriyor. Teröristanı kurdurmamak adına yaptığınız hamleler, attığınız adımlar canımızı sıkıyor ve planlarımızı bozuyor. Savunma sanayinde çalışan, çaycısından baş mühendisine kadar bütün vatandaşlarımızın uzakları yakın etmesi, bu kadar kısa süre içerisinde savunma teknolojisine önemli mesafeler almamıza sebebiyet veriyor ve buraya katılımların azalmasını, yani savunma sanayinde Türkiye'nin çalıştıracak insan bulamamasını da, tedirginlikle yaklaşmasını da, onların motivasyonlarının düşürülmesi de burada amaçlanıyor. Yani birden çok mesaj var. Ama işte az önce söyledim ya, bu mesajları siz dünyanın başka bir ülkesinde vermiş olsanız belki istediğiniz sonuçlara ulaşabilirsiniz. Ama Türkiye'de bu hesaplar tersine çıkar. Çünkü biz çılgın Türkleriz. Bize bir mesaj vermek istersiniz, aksine bizi güçlendirirsiniz, kenetlersiniz. Bizi ayrıştırmak istersiniz, bizi birleştirirsiniz.
Bu yapılanlar bize korku yerine coşku, tedirginlik yerine daha da büyük bir arzu veriyor ki TUSAŞ'taki mühendislerin özellikle bir tanesinin mesajı çok önemliydi. Daha fazla üreteceğiz, daha fazla çalışacağız. Gerçekten tüylerimizi diken diken eden bir konuşmaydı. Yani kazan kazan hesabından bahsettik ya, siz kazan kazan hesabı yaparsınız ama işin içerisinde Türkiye varsa bu kaybet kaybete dönüşür. Çünkü Türkiye'ye mesaj vermeye çalışanların bilmesi gereken bir şey var. Türkiye tam bağımsızlık yolundan asla dönmeyecek. Bize çizdikleri rotada değil, kendi çizdiğimiz rotada ilerlemeyi sürdüreceğiz. Çünkü artık cin şişeden çıktı ve yaşadıklarımızsa, yani köprüden önce son çıkış gibi değerlendirilebilecek tam bağımsız Türkiye'nin doğum sancıları, özellikle doğumun artık ileriki safhasında, yani sonuna doğru geldiğimizde sancılar daha da artar, daha da zorluklar yaşanır. Doğum gerçekleştikten sonra her şey çok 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 güzel olur. Ben doğuma çok fazla bir zaman kaldığını düşünmüyorum. Az bir zaman kaldı. Biraz daha sabretmemiz gerekiyor. İç cephemizi kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Çünkü iç cepheyi kuvvetlendirirsek, iç cephede biz ayrışma yaşamazsak, özellikle onların bizim kendi derdimizle meşgul olmamız gibi bir bakış açıları var. Buna yönelik hamleleri var. Onları bertaraf ederiz. İç cephe sağlam olursa, tıpkı bağışıklık sistemi gibi düşünelim. Bir insan vücudu gibi düşünelim Türkiye'yi. Bağışıklık sisteminiz güçlü olursa hiçbir virüs size zarar veremez. Ama bağışıklık sisteminiz zayıfsa en küçük enfeksiyonlardan çok büyük sonuçlar doğabilir. Hayatını kaybetmek de buna dahil. Dolayısıyla burada iç cephe vurgusunun son dönemde yapılıyor olmasının ardında yatan gerçek de bu. Bizi ayrıştıracak bir nokta bulamamış olmaları bizim elimizi çok güçlendirir. Kimlerin bunu bulması bekleniyor? İşte küresel emperyalist yapının, Türkiye'nin özellikle attığı adımlardan rahatsız olanların, Türkiye'yi savunma sanayi ürünü satmakla veya satmamakla tehdit edip istediklerini yaptırmak isteyenlerin şu anda planları istedikleri gibi gitmiyor. Çünkü her yerde Türkiye çıkıyor karşılarına. Orta Doğu'da Gazze krizinde, Lübnan'a yönelik saldırılarda şu anda Türkiye'nin attığı hamleler onlarda bir ayrık otu gibi gözüküyor. Çünkü bakıyorsun İslam devletlerinin hiçbirinden ses yok. Herkes seyirci, herkes izliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bir şekilde uluslararası toplumu da arkasına alarak yine insani olarak davranabilecek birkaç ülkenin devlet başkanını da yanına alarak oradaki saldırıları, Lübnan'daki saldırıları, dolayısıyla Gazze'deki, Filistin'deki mezalimin durmasına yönelik hamle yapması beklenen en potansiyel ülke. O da olmasa zaten kimsenin sesi çıkmayacak. E bunun dışında bakıyorsun kendi hava savunma sistemini geliştirme yolunda önemli adımlar atmış. Kendi savaş uçağını artık seri üretime geçirme noktasına gelmiş. iki bin yirmi sekizde hayata geçecek inşallah.
Yine bölgesinde önemli bir güç olmayı başarmış birçok zorluğa rağmen Türkiye Cumhuriyeti'nin ilerleyişini durdurmak istiyorlar. Dolayısıyla hani bu tarz hamleleri önümüzdeki günlerde çok daha fazla görebiliriz. Ama burada beraber olmak, birlikte olmak, ayrışmamak önemli. Örneğin iç cephede biz bir ve beraber olabilmiş olsaydık altı sekiz Ekim olaylarında birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Bine yakın şehidimiz var. Bölgede birçok anne ağladı, birçok şehit verildi. İşte Yasin Börü parça parça edildi. Bu gibi sonuçlar karşımıza çıkmaz. Yani o yüzden bizi Kürt, Türk, Alevi, Sünni, sağ, sol gibi ayrımlarla, ayrıştırmalarla yıllarca oyaladılar ve kendi içimizdeki karışıklıklardan önümüze bakmayı biz tesis edemedik maalesef. Şu anda da yapmaya çalıştıkları şey o, ama iç cephe vurgusunun fazlaca yapılmasının sebebi de aslına bakarsan bizi ayrıştıracak bir noktanın ortadan kaldırılması amacını taşıyor.
TUSAŞ'a yönelik yapılan saldırı, Bahçeli'nin çağrısı ile başlayan yeni süreci askıya mı aldı?
Şimdi bu çağrıyı aslında şöyle değerlendirmek lazım. Sayın Bahçeli, özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı olduğunu da hatırlatarak, Türk milliyetçiliğinin en önemli temsilcilerinden bir tanesi olduğunu da hatırlatarak bu çağrıyı yapması onun adına hiç kolay bir şey değil. Öncelikle onu söyleyelim. Yani kırk bin şehidimiz var ve bunları bilmesine rağmen siyaseten ciddi bir riski göze almış bir açıklama olduğunu bunun görmekte fayda var. Ama bunu ne için yaptığını düşünmek lazım. İşte az önce vurguladığımız iç cephenin sağlanması, Türkiye'yi ayrıştıracak bir nokta bulunamaması ve bir taraftan da Orta Doğu'da özellikle İsrail'in hat kurmak istediği, Davut Koridoru'nda birleşmek istediği Y P G P Y D'ye yönelik hamleler. Biliyorsun terör örgütü ve onun siyasi uzantısı Kürtlerin tırnak içinde haklarını muhafaza etmek için siyaset yaptıklarını, Kürtlerin haklarını savunmak için siyaset yaptıklarını ve Abdullah Öcalan'ın kendi liderleri olduğunu, terörist başının ve ona özgürlük için biz mücadele ediyoruz, vuruyoruz, kırıyoruz, dağlara gençleri, çocukları çıkarıyoruz diye yıllarca bunun üzerinden siyaset ve ciddi bir ekonomi oluşturdular. Bunun böyle olmadığının görülmesi ki Türkiye'de birçok kesim bunu görüyor ama hala görmeyenler var. Önümüzdeki dönemde Türkiye'nin eğer bu çağrıya el uzatılmazsa veya bu çağrıya el uzatılıp terör örgütleri kendini lağvetmezse, aslında tasmalarının kimde olduğu çok daha net belirgin olursa, İsrail, Amerika, C I A ve Mossad'da olduğu daha da görmeyenler tarafından görülürse artık Türkiye'nin sınır ötesinde daha da yoğun gerçekleştireceği saldırılarda Kürtleri öldürüyorlar, Kürtleri katlediyorlar, Kürtlerin haklarını savunmak için biz mücadele ediyoruz zırvalarının artık alıcısı kalmayacak Türkiye'de. Bunu net bir şekilde görmek lazım. İkinci noktada Özellikle Y P G ve P Y D'nin içerisinde bir ayrıştırma oluşturarak hepsinin yekpare bir şekilde hareket etmemelerini sağlamak adına da yapılmış bir hamle olarak değerlendirmek lazım. Eğer bu çağrı cevap bulursa, yani terör örgütü kendini lağvederse Suriye'de ve Irak'taki varlıklarıyla beraber, baktığınızda zaten Türk Silahlı Kuvvetlerimiz bizim konvansiyonel olarak onlarla mücadele ediyor ama bir taraftan da tamamen onların yok olmasını sağlayacak bir akıl ortaya konmuş olur ve bunun sonuçlarında Türkiye kazançlı çıkmış olur. Bunu da görmek lazım. Çünkü Türkiye'yi özellikle önümüzdeki dönem iki bin yirmi beşte oradaki savaşın içerisine çekmek gibi bir stratejisi var. Kimin? Küresel emperyalist yapının. Bunların hepsi değerlendirilerek hareket edildiğini unutmamak lazım. Yoksa burada bakıyorsunuz terörist elebaşı mecliste mi konuşacak? Ben böyle bir şeyin asla olabileceğine inanmıyorum. Ama burada Sayın Bahçeli gibi ömrünü Türk milletine adamış, devletine adamış bir ismin bu çağrıyı yapmasının boş bir çağrı olmadığını ve okumalarının da sığ bir şekilde yapılmaması gerektiğini düşünmek lazım. Bir ay sonra her şeyi görürüz. Yani bir ay sonra bu çağrılar karşılık bulmazsa bugün Sayın Bahçeli'yi eleştirenler çok büyük pişmanlık duyabilirler. İşte kırk sekiz saat içerisinde aslında bu çağrısının ne kadar önemli olduğunu TUSAŞ'taki saldırıyla gördük. Yani onların anlattığı, birilerini kandırdığı şekilde politikalarının olmadığını, Abdullah Öcalan gibi bir dertlerinin olmadığını, Amerika'nın, İsrail'in orada karakolluğunu yaptıklarını daha da net bir şekilde gördük. Önümüzdeki günlerde bence daha da net göreceğiz. Zaten açıklamalara baktığımızda da hem D E M kanadından hem P K K kanadından bir taraf bunun bir fırsat olarak düşünüldüğünü ifade etmiş olsa da önemli bir kesimin ipe un serdiğini görüyoruz. Ben bu ipe un sermelerin önümüzdeki dönemde daha da belirgin bir şekilde karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Ve Sayın Bahçeli'nin yaptığı çağrının da e, nihai sonucunun birkaç hafta içerisinde net bir şekilde önümüzde olacağını düşünüyorum. Süreç tamamen bitmiş diyemeyiz ama önemli bir ölçüde örselenmiş durumda. Birilerinin hesaplarını bozması bakımından da bu çağrının çok asimetrik bir çağrı olduğunu ve ezber bozan bir çağrı olduğunu ifade etmek lazım. Yakında birkaç hafta içerisinde her şey daha net belirgin olacak diyebilirim.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Cumhuriyet Bayramı mesajında Türkiye Cumhuriyeti'nin bir Kürt sorunu yoktur, asla da olmayacaktır, var olan sorunun bölücü terör sorunu olduğunu ifade etti.
Evet, yani Türkiye'de bir Kürt sorunu yok, bir terör sorunu var. E çünkü Kürtlerin Türklerden, Lazlardan, Çerkezlerden bir eksiği yok, bir fazlası da yok.
Mahkeme karşısında hepimiz eşitiz. Ee, onun dışında ana dilde eğitim gibi tercihli de olsa, işte Kürtçe yayınların serbest bırakılması gibi birçok olanak da sağlanmış durumda. Yine Güneydoğu'da önemli yatırımlar, Doğu'da, Doğu Anadolu'da önemli yatırımlara imza attı Türkiye Cumhuriyeti. Sanayi teşvikleri verdi. İşte altyapı konusunda önemli hamleler gerçekleştirdi. Hastaneler, havalimanları, yani baktığınızda yirmi yılda önceki dönemde belki yapılamayan eksiklerin kapatılmasına yönelik bir strateji olduğunu, bir akıl olduğunu görüyoruz. Ve uygulamalar da zaten bunu gösteriyor. Dolayısıyla hani burada Kürtlerin sorun olarak bizlere yansıtabilecekleri bir şey yok. Onu söylemem lazım. Yani hepimiz bir yerden gelmişiz. Anadolu'da veya işte yıllardır, yüzyıllardır Anadolu'da yaşıyoruz. Beraber omuz omuza. Bu nedenle Türk'ün Kürt'ten, Çerkez'den, Laz'dan bir üstünlüğü olmadığı gibi Kürt'ün de kimseden ne üstünlüğü var ne de herhangi birinin altında. Herkes bu ülkenin birinci sınıf vatandaşı. Her şey eşit, herkes eşit haklara sahip. Dolayısıyla burada bir sorun olarak yansıtabilecek bir şey yok. Bunun üzerinden terör propagandası ve terör örgütünün birilerinin operasyon görevini burada üstlenmesi nedeniyle senelerce biz ayrıştırıldık. Ama ben Sayın Bahçeli'nin verdiği mesajın çok doğru olduğunu düşünüyorum.
Son olarak Türkiye Cumhuriyeti yüz bir yaşında.
Kadim tarihimizin son devleti Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz birinci yılını ben de kutluyorum. Umarım her yüzyıl bir öncekinden daha bağımsız, daha müreffeh olur. Çünkü dünyada Türkiye, Türklerin çok önemli misyonları var. Dünyanın vicdanı olmak, dünyadaki merhameti temsil etmek, dünyada adaleti temsil etmek, mertliği temsil etmek gibi vazifeleri var. O yüzden Türklerin bir devleti olmadığında bu dünyanın çok eksik kalacağını bilmek lazım. Türkiye Cumhuriyeti de dünyada fazlasıyla olmayan birçok iyiliği, güzelliği bünyesinde barındırarak umarım çok daha geniş kitlelere tesir eden bir noktaya gelir. Ben buna olan inancımı sonuna kadar muhafaza ediyorum. Nice yüz bir yıllara, üç yüz yıllara, beş yüz yıllara, bin yıllara inşallah. Tabii Cumhuriyeti kurarken, Cumhuriyeti kurma safhasında Osmanlı'nın yıkılmasıyla beraber bu vatanı bırakmayan şehitlerimiz var. Allah onlardan razı olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının önemli mücadeleleri var. Hepsine minnettarız, müteşekkiriz. Bu ülke için, bu millet için, bu vatan için kim zerre-i miskal bir iyilik yaptıysa Allah da onlara yaptıkları iyiliklerin karşılığıyla muamele eylesin. Yine Cumhuriyet'in kurulmasından sonra da bu vatan için canını feda eden şehitlerimize minnettarız. Onları da anmadan geçmek istemiyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın, selametle.